Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ailece bir akşam yemeğiydi herhalde.
Evet, evet, evet.
Aynen.
Haftada bir gün oluyor zaten.
Valla Fahriye Hanım'ın dizisi başladı. Bir daha da göremedik.
Biz de <laughs>
Yok olduk ortadan, aynen bayağıdır yokuz, seni de göremedik.
Nasıl gidiyor?
Gayet iyi, güzel gidiyor. Ee,
Alıştınız mı? Özlüyor musunuz Karan'ı?
e, ya şey biraz...
Özlenmez mi ya? Kaçma oğlum, gel buraya. Bak şimdi ama araba maraba şimdi.
Kar Karan da yine çok tarz olmuş bugün de.
Aman kuzum aman.
Bugün.
Her zaman olduğu gibi.
<laughs>
Karan
Ne
Gördün mü? Bak konuşturmuyor bizi.
nasılsın?
Sen onunla konuş bence.
Nasılsın?
Ne oldun sen?
Bak seni çekiyoruz.
Ne oldun?
Ne oldun sen?
Ne bu? Ne anneciğim?
Dokundurma da sarı şey dokunmasın, dokunmasın.
Ee,
Sen bunu biliyor musun?
Gel.
sen onu biliyorsun.
Tutacak mısın?
Sen onu biliyor musun?
Al.
Sen bunu biliyor musun?
Al.
Al şimdi eve götür onu, dur ya.
Neymiş o? <laughs> Alır vallahi vermez bir daha, söyleyeyim sana.
Bundan sonra
Ben istemiyorum.
<laughs>
hangisini istiyorsun?
Ben bunu,
Hangisini beğendin?
bunu beğendim.
Bunu mu beğendin?
Beyaz diye herhalde. <laughs> Maşallah büyümüş, her geçen gün daha da büyüyor.
Kocaman oldu sorma. Bak gördüğün gibi tutamıyoruz bak.
Çok büyüdü ya. Evet ya, aynen.
Alacak o mikrofonu.
Al.
O eve götürecek annesi.
Evet sana.
Bak ben dedim bizden alırsın artık. <laughs>
Anneciğim bu kimin?
Babacığım şimdi de sen soru soruyorsun artık.
Verelim. Verelim onu, olur mu?
Sen soru soruyorsun abiye.
Bunu
Uzat mikrofonu.
Uzat buraya. Ufak ufak konuşmaya başlıyor sanki.
Konuşuyoruz, konuşuyoruz,
Neler
Konuşuyor.
konuşuyoruz.
söylüyor?
Evet evet. Her, her şeyi söylüyor artık.
Nasılsın de abiye? Nasıl?
Tolga artık bayağı konuşuyoruz.
Nasılsın de?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim.
Ben
<laughs>
Ben öyle ama ben ayırdım.
<laughs> Maşallah.
Bak şimdi başlarsa susmaz o.
Evet evet ama.
<laughs> O susmaz o.
Çok kısık konuşuyor.
<laughs> Evet şimdi gel
Tamam şimdi
Şimdi
bunu artık abiye
veriyoruz ve...
o meşhur soruyu soruyoruz Karan'a.
verelim.
Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Eyvah.
Bunu
<laughs>
Aa, aferin oğlum.
Mikrofona sizi değişti.
Aferin oğlum. Çalıştığımız gibi.
Süper, gayet gayet
<laughs>
Ha öyle tut.
politik Karan, aynen böyle devam. <laughs>
Beğendin mi?
Adam işi biliyor.
beğendim.
Karan anne, anneni televizyonda izliyor musun?
O çok beğendi ama bunu ama bunu vermemiz lazım artık. Ama vermemiz lazım. Hadi.
Bye bye.
Teşekkür ederim.
Bak.
Bye bye.
Bay bay.
Evet artık arabamız gelecek, abilere bay bay yapacağız, tamam mı anne?
Öpücük de at.
Fahriye Hanım diziden bahsedelim birazcık, nasıl gidiyor? Bazı sahneleriniz çok
Vallahi çok güzel gidiyor.
Kucağıma.
konuşuyor. Olmaz sahnesi
Gel kucağıma.
Evet.
özellikle.
Ne güzel, ne mutlu bize. <laughs> E, vallahi birçok sahnemiz çok konuşuluyor. Çok güzel bir iş çıkarttığımıza e, inanıyorum. Ondan sonra e, tabii ki yani e,
O arabam.
bizim tarihimizde e, olan şeyler e, ve dolayısıyla konuşulması bizi çok da mutlu ediyor.
Hı? Ee, Karan izliyor mu sizi peki dizide?
Şans.
Görüyor mu ekranda?
Ee, yok ya, yani hem saat olarak ona çok uymuyor, bir de televizyonla çok ilişkilendirmiyoruz onu. Ee, arada tabii ki anlarda bir gördüğü falan oluyor ama öyle hani en konu tabii ki öyle bir durumu yok, izlemiyor.
Artık çok yoğunlaştınız, hani ikinizde çalışıyorsunuz.
Evet,
Evet.
Ee, setlere geliyor mu Karan?
aynen.
Çok özlüyor musunuz onu?
Geliyor. Aralarda geliyor.
Geliyor valla.
Nasıl geçiyor o vakit?
Annesinin setine daha çok gidiyor ama.
Başka türlü, başka türlü olmuyor. Ee, ben de çünkü özlüyorum.
Ondan sonra e,
Ya da Karan için özel uygulanan bir set programı oluyor mu?
yok, çok öyle bir şeyimiz yok. E, zaten çok rahat bir set programı var <laughs> genelde.
Karan'a bir kameraman, bir mikrofon almak
O yüzden
Bence de.
lazım.
o artık aynen.
Hemen bir kamera verin ona.
<laughs> Burada da renkler dikkatini çekti senin galiba, değil mi?
<laughs>
<laughs> Öyle ama alışıyoruz. O da bir ilk başta çok adapte olamadı falan ama şu an o da alıştı. Ben de e, bir sistem oturttum. Daha iyi şu an.
Burak Bey, size nasıl yansıyor bu durum peki?
Haftada bir gün olarak yansıyor bana. <laughs> Haftada bir gün öyle ortak aile günü yapıyoruz. Orada buluşuyoruz. Bugün de onlardan biri.
Mikrofon.
Ama onun dışında tabii.
Yeni yıl yaklaşıyor peki.
Bizim sete de geliyor, oraya da gidiyor.
Yeni yıl planlarınız var mı? Bir tatile çıkacak mısınız? Ya da çalışıyor musunuz yılbaşında?
iki üç gün boşumuz olacak herhalde. Onda da bir şeyler yapacağız.
Evet, ikimizin de olur muhtemelen. Ee, bir küçük tatil bir şey yaparız.
iki bin yirmi bir sizin için nasıl geçti peki? Neler söyleyebilirsiniz?
Vallahi herkes gibi biraz.
Herkese nasıl geçtiyse bize de öyle geçti aslında.
Evet, evet, evet.
Çok adını da koyamıyoruz. Yani e, değişikti herkes için. Bize de çok kolay olmadı. Yani yine de yine de çok şükür e, hastalıksız atlattık, değil mi?
Hı hı.
Biz hiç şey olmadan <laughs> şu an
<laughs> Ne anlatıyor? Ben çok merak ediyorum.
Biz, biz hep böyleyiz. Biz alışkınız da şu an. Ne yapalım? Gidelim mi?
Gidelim.
Ama bizi
Nereye?
Tolga bana o artık gürültü gibi gelmiyor.
bırakıp gidecek misin?
Kulağım o kadar alışık ki ona.
Tolga abine bay bay de.
Şimdi artık bay bay yapıyoruz
Ben buradayım.
Bay bay Tolga abi
abiye.
Bay bay.
de.
Bye bye.
Haydi bakalım.
Bay bay.
<laughs> Biz de böyle.
Maşallah çok tatlı ya.
Biz.
Çok teşekkür ederiz.
Peki yeni yıldan beklentileriniz, dilekleriniz nelerdir?
Teşekkür ederiz. Allah herkesin gönlüne göre bir yıl olsun.
Aynen öyle. Sağlık dolu, e, huzur dolu.
Hepimizin gönlüne göre.
Herkese en çok ben sağlık dil- diliyorum.
Evet.
Planlarınız var mı peki?
E, güzel bir yıl olsun herkese.
Arabaya.
Neyle ilgili? Yeni yılla ilgili mi?
<clears throat> Ne gibi?
Evet, hani iki bin yirmi ikide şunu yapmak istiyorum ya da yeni yılda.
Ta ha. Yo. Yo, hiç öyle bir şeyimiz yok. Zaten iş güç devam ediyor olacak yani.
Evet, iş odaklı devam edeceğiz.
Aynen, işler devam ediyor olacak. Ee, herkes için çok güzel bir yıl olsun dilerim.
Peki çok teşekkür
Tamam,
Teşekkür ediyoruz.
ediyoruz. İyi
Teşekkür ederim.
biz teşekkür ederiz.
akşamlar
İyi
Hadi kolay
diliyoruz.
akşamlar.
gelsin. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar. Ben